Merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Akıllı şehir üzerine biraz sizinle konuşmak istiyorum. Düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Tabii ki akıllı şehir konusuna girmeden önce bir girizgah yapmamız gerekiyor, öyle değil mi? Dünyada bir pandemi salgınıyla karşı karşıya kaldı. Dünya bu salgını yaşarken tabii ki ülke olarak da biz bu salgından kendimizi bağımsız hissedemeyiz. Bizler de bu salgını bizzat yaşadık. Bu tarz kitleleri ilgilendiren olaylarda hem insanları doğru bilgilendirebilmek hem de onları doğru yönlendirebilmek için web haritaları kullanımımıza sunuldu. Hatırlayın, ısı haritaları gibi. Dolayısıyla bizler harita üreticileri olarak e, haritaların kıymetini biliyorduk ama bu vaka sonrası herkes artık web haritaları okur konumuna geldi. Dolayısıyla haritalar sadece harita üreticilerin kıymetlisi değil, tüm insanlığın kıymetlisi oldu. Haritaların yaşamımızdaki önemini bizzat yaşayarak hepimiz öğrenmiş olduk. Yine benzer şekilde Maraş ve Hatay merkezli bir deprem gerçekleşti ve 11 ili etkisi altına aldı. 81 il olarak bu acıyı paylaştık ama burada yaşanan yine kitleyi ilgilendiren bir durum söz konusu olduğunda yine web haritalar devreye girdi ve gerçek zamanlı konum bilgisiyle deprem kurtarma ekibinin yönlendirilmesi sağlandı. Aynı şekilde deprem bölgesinde yaşamayanlar da harita üzerinde deprem hakkında rakamsal bilgiler edinmeye başladılar ve süreci bu şekilde takip ettiler. E, yani kitleleri ilgilendiren bu tarz olaylarda haritaların kıymetli olması e, gerçekten bizim önümüzde yapacağımız projeler hakkında bize aslında bir fikir verdi diyebilirim. Yani tüm teknik insanlara, proje üreten insanlara bir fikir verdi diyebilirim. Önümüzü açtı diyebilirim. Çünkü herkes proje üretmek istiyor. Herkes bir probleme çözüm sağlayacak bir ürün ortaya çıkartmak istiyor. Kimi bunu yazılım teknolojileriyle yapmak istiyor. Kimi sahadan topladığı verilerle yapmak istiyor. Ama sonuç itibariyle bizler faydalı, çevremize ve topluma ve ülkemize faydalı Projeler üretmek istiyoruz. Buradan yola çıkacak olursak, şimdi akıllı şehirlerden bahsediyoruz. Ben konuyu fazla uzatmadan buraya bir bağlantı yapmak istiyorum. Akıllı şehirler dediğimizde aslında bu tarz olaylara bir altlık hazırlamak ve daha önceden hazırlıklı olmamızı sağlamak için aslında akıllı şehir diyoruz. Yani benim düşüncem, benim bu konudaki bu konuya bakış açım bu şekilde. Şimdi akıllı şehir yaptığımız zaman karşılaştığımız her olumsuz olaylarda, kitleyi ilgilendiren her türlü olumsuz olayda biz ona kurumsal bazda ve devlet olarak, hükümet olarak hemen bir çözüm sağlamamız ve onu kontrol altına, o olayı, o vakayı kontrol altına almamız gerekiyor. Dolayısıyla akıllı şehir bu tarz olaylara bir altlık hazırlamak için üretilen projeler bütünü diyebiliriz. Akıllı şehir dediğimiz zaman benim aklıma mekansal zeka geliyor. Yani konum bilgisinden bağımsız ben bir akıllı şehir düşünemiyorum. Ürettiğimiz bütün projeler konum tabanlı olması gerekiyor. Yani biraz önce de bahsettiğim gibi web haritalar konum bazlı üretilen bir sistem. Dolayısıyla akıllı şehir dendiği zaman ilk aklıma gelen belediyeler oldu. Neden belediyeler? Çünkü belediyeler bir şehirde hizmet noktasında yelpazesi çok geniş. Her türlü alanda belediyeler halka hizmet veriyor. Dolayısıyla hizmet verdiği alanda bir takım veriler üretiyor. Ürettiği o verileri mutlaka vatandaş ile, vatandaş odaklı uygulamalar ile vatandaşa ulaştırması gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde nasıl olacak? Vatandaş hem teknolojiyi takip ederek vatandaşın gelişimine katkısı olacak, hizmet hakkında bilgi almasını sağlayacak ve vatandaşın o hizmet doğrultusunda vatandaşı aslında karar mekanizmasına da dahil etmiş olacağız. Belediye yaptığı hizmetleri teknolojiyle vatandaşla buluşturduğunda hem şeffaf bir anlayışı uygulamalara yansıtmış olacak, hem de vatandaş, devlet el ele birlikte bir belediyeyi nasıl yönetebileceklerini bizzat yaşayarak orada da görmüş olacağız. Bu konuyu fazla uzatmayacağım. Bu konu çünkü çok detaylı. Ama ben burada kendi bakış açımla yazılım üreten, coğrafi bilgi sistemi teknolojileri kullanarak yazılım geliştiren bir harita mühendisi olarak ben burada şunun altını çizmek istedim. Akıllı şehir projeleri üretmek istiyorsanız Bunu konum tabanlı uygulamalardan bağımsız düşünemezsiniz. Dolayısıyla web haritalar üzerine eklenen bütün veriler, belediyenin farklı birimlerinde üretilen verilerin hepsi haritalar üzerine ilişkilendirildiği takdirde haritaları herkes çok rahatlıkla kullanabiliyor. Herkes haritaların kullanmasını çok kısa zamanda öğrenebiliyor. Dolayısıyla düşüncelerinizi harita üzerinde çok rahatlıkla anlatabilirsiniz. Sunumu tamamlarken, konuşmamı tamamlarken şunu tekrarlamak istiyorum. Kitleleri yönlendirebilmek için önce bilgilendirmeniz gerekiyor. Kitleleri bilgilendirmek için de CBS tabanlı üretilen web haritalar bir numaralı teknoloji olarak diyebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bunu kısa da olsa sizinle paylaşmak istedim. Sağlıcakla kalın.